Arkadaşlar herkese merhaba. Bir hafta başında yine sizlerle beraberiz. Sevgili Hüseyincimle beraber bugünle alakalı yorumlarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sevgili Hüseyincim, bugün biraz satış baskısı var. Piyasalar biraz kırmızı.
Evet.
Konuyla alakalı ne düşünüyorsun acaba? Ko-
Konuyla alakalı şöyle abi. Perşembe günü gelen bir sert bir satıştan sonra Cuma günü bir tepki yükselişi yaptık. Cumartesi pazarın verdiği bir aradan sonra bugün tekrardan yani kırmızı ve sıkıntılı bir piyasadayız. Bakacağız ve izleyeceğiz şu an.
Peki orta veya deve uzun vadede tutan hisse senetlerini yatırımcılara ne söylersin?
Evet.
Yani korkmalı mı bu satış dalgasını?
Yok, korkmamalılar. Bizim de elimizde hisselerimiz var. Korkmuyoruz ve düştükçe alıyoruz. Güzel yerlere geleceğini ümit ediyoruz. Her zaman yaşadık bunları. Geçenki videoda da söyledik.
Arkadaşlar gerçekten sevgili Hüseyin'im çok doğru bir konuya değindi. Bakın fark ediyorsunuz, bilanço sonrası böyle sert satış dalgaları oluyor. Yani bir hisse dalgalarla hareket eder. Yani şöyle dalgalarla hareket eder. Yani bir impuls yapar, correction yapar, impuls, correction. Yani şimdi bir impulstan sonra correction, yani düzeltme dalgası olmazsa hisse yükselemez. Yani bir momentum toplaması lazım. Yani bir para girişi olması lazım hisseye. Şimdi bir para girmeden hisse yükselmez. Sürekli yükselme olmaz arkadaşlar. Biraz dinlenme süreci olması lazım. Korkmayın bu satışlardan. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.